Bir zamanlar yemyeşil bir evin geniş bahçesinde minik bir fısıltı rüzgarın kollarında dans ederdi. Kerem, komşusu Nisa'nın itinayla boyadığı, her sabah suyunu verdiği küçük süs saksısını yanlışlıkla devirip kırdığında kalbinde küçük bir kuş çırpınmaya başladı. Gözleri kırık parçalara takıldı, ne yapacağını bilemedi. Saksı Nisa için çok özeldi. Üzerinde annesiyle birlikte çizdikleri papatya resimleri vardı. Kerem önce saklamak istedi, kimse görmemişti. Ama vicdanı rahat değildi. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dürüstlük üzerine olan sözleri zihninde yankılandı. Derin bir nefes aldı ve soluğu Nisa'nın kapısında aldı. Gözleri mahcup bir şekilde, "Nisa, çok üzgünüm, bahçede oynarken yanlışlıkla senin süs saksını kırdım" dedi. Nisa'nın yüzünde önce şaşkınlık, sonra yumuşak bir tebessüm belirdi. "Canın sağ olsun Kerem, önemli değil. Asıl önemli olan bana doğruyu söylemen. Dürüstlüğün o saksıdan çok daha değerli" dedi ve Kerem'e sarıldı. O an Kerem'in kalbi ferahladı, dürüstlüğün getirdiği huzur paha biçilmez bir hediyeydi.